Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala rasulillah Kelime-i tevhid şudur. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Anlamı da şudur. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Muhammed, Allah'ın peygamberidir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Buna kelime-i tevhid diyoruz. Bu bir insanın mümin olup olmadığının göstergesidir. İslam'a bununla giriliyor. Son nefesinde bunu söyleyen ya da bunu söyleme idrakiyle yaşayıp son nefesinde bunu bozmadan ölen mümin olarak ölmüş olur. Allah'tan başka hiçbir ilah yok. Muhammed Aleyhissalatu vesselam Allah'ın peygamberidir. Allah'tan başka hiçbir ilah yok demek birinci cümlesi. Yani önünde eğilecek, ona itaat edilecek, secde edilecek sadece Allah var demektir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.